Arkadaşlar Minecraft parodileri şehrine geldim işte arkadaşlar. Bir sürü de yanımda elmas getirdim işte. Arkadaşlar buradaki korumalara diyeceğim ki ben Minecraft parodileri şehrine gireceğim. Bakalım izin verecek mi? Ama ama zengin fakir falan ailesi falan burada yok. Ben geldim sizden ailesinden soruştum, dediler. Hem savaşa mı gitti, nereye gitti, hemen gidiyorum. Merhaba korumalar. Merhaba beyefendi, giremezsiniz. Zengin ve fakir beyin ömrü yok. Tamam, size ikinize de altmış dört elmas vereyim. Gireyim mi? Hayır, giremezsiniz. Ya zengin ve fakir benim dostum. Tamam, hemen arayıp sorayım mı? Of, tamam ara sor. Evet arkadaşlar, arayıp sordular, hemen geliyorum. Bay bay korumalar bu beyefendi. Çok güzel bir şeyler yaptırmışlar. Ben bu binalardan birinde birkaç ay falan kalacağım. Zengin fakir bana izin verdiler. İşte istediğim zaman kalabilirim. Kapalı lan buraları. Ana ana kapalı. Aha buradaymış lan. Gerizekalıyım lan ben. Şu yok lan buranın. Tamam dedi, hangi katta istiyorsun orada kal. Ne oluyor? Oh be. Oh. Ulaştım be. Ne kadar yol varmış be. Ne oluyor lan? Ana kap kap kapat kapatıldı lan bu. Tamam okey. Evet, evimizi falan da kurduk arkadaşlar. Bakın yemek falan da burada. Dışarıda cevap yağmur yağıyor. Bismillahirrahmanirrahim ya. Korktum lan. Şimşek kafamıza çarp. Şu şehrin manzarasına baksana. Süper. Yetinin buzdolabı şurada işte, gördüğünüz gibi. Şimşek çakacak kafama. Hadi. Çok uykum var ya. Duş alıp yıkanacağım. Evde yıkı, duş alıp yatacağım. Uykum. Pepe çok üzülüyor. Oyun oynarız. Her şey severiz. Nay nay nay. Oh, yıkandım.
Oyun oynama. Çok kötü. Yemek yiyip yatayım. Ne yaşayan balık yiyeyim. Gece gece balık var ya, süper süper. Çok severim balığı. Evet. Sabah olmuş be. Oh. Şimdi aqua parka gidip yüzmeye gideceğim aqua parka şimdi. Hadi gidelim aqua parka. Çok seviyorum ya aqua parkı var ya. Acaba buradan atlasam mı? Atlasam ölür müyüm acaba? Oha. Creeper gelemiyor mu buraya? Gelemiyor mu Creeper'a? Bu şehirde çok fazla Creeper falan var. Hayır, olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Ne yapacağım ben şimdi be? Canım da olsun. Buradan oraya atlayacağım. Hayır. Hayır. Ya kabusmuş. Korktum bir anda ya. Abi çok kötü korktum lan. Uf. Bir yüzümü yıkayayım. Nasıl bir kabus lan? Oh be. Kahvaltımı da yaptım. Gidip dışarıda aquaparkta yüzeyim en iyisi. Oh be. Korktum en iyisi. Lan düşmüş. Evet, hemen gidip aquaparkta yüzeceğim. Yoruldum ya. Çok fazla ışık varmış. Aha. Oh ben geldim. Hemen gidip aquaparkta da yüzeceğim. Yeti'nin buzdolabı. Yeti'yi de öldürdüler zaten zengin fakir. Keşke ben de bu şehirde olsaydım ya. Keşke. Kerem komiser acaba yok ya. Evet, olmuyor, olmuyor, olmaz. Şehri biraz gezeyim. Ailesi de e, fakirin ailesi falan da zenginin ailesi, fakirin ailesi posta. Fakir, fakirin evine baksanıza ya, çok süpermiş fakirin evi.
Tamam o zaman aquapark'a gidiyorum. Zaten şort giyinip geldim. Hemen şunu atlayacağım önce. Lan derin değilmiş. Lan derin değilmiş hiç bu. Lan ben de derin sandım ya. Bu ne? Aman lan lan koy işte. Hop. <laughs> Çok güzel. Biraz da orada şey yapacağım. Keşke zengin fakir de olsaydı ya. Hemen çık çık çık. Oha! Lan. Abi aşağı düşsem parçamı bile bulamaz. Ha. Kendimi tehlikeye atacağım ama oradan oraya atlamayabilirsin. Hangisini atlasam sırayla hepsinden atlayacağım. <laughs> Çok güzel. Oh çok güzelmiş. Hemen oradan oraya atlayayım bakalım. Kendisi gidiyor buranın galiba. Hop hop, hayır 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 hayır. Ah, bacaklarım kırıldı ya. Koş, burası neresiymiş lan? Oo, fakir zengin ve fakir güvenli güvenli ev yaptırmış lan. Burada ne yazıyor? Elmas yiyiniz. Elma yiyiniz. İçeriye girmeden önce elmas seti ve böyle elma alınız arkadaşlar. Bu ne? Burada ne var? Şalter yok oğlum. Nasıl gireceğim? Büyülü elma. Belki burada yanma. Yanmıyorum. Yanmıyorum. Burada ne var ki lan? Oha yanmıyorum. Şalteri nereden bulacağım acaba ben ya? Gidip arayayım. Evet arkadaşlar, bulup geldim. Zıp. Karanlık lan burası. Şalter alayım geleyim. Bir koşu evden alıp geldim.
Sürpriz, ben to ben Sağan Efe Ak kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne? Oyun Lord'undan hariç herkes abone olabilir mi arkadaşlar? Ne oluyor lan? Çok manyak yer lan burası. Burası, burası, burası. Abi şaşırıp kaldım ya. Bu nasıl bir yer ya? Arkadaşlar abone olun falan çıkıyor. Bunu yazanın Allah belasını versin. Sürprizi seni ben. Burada ne var lan? Ah! Bismillah. Lan yardım edin. Siktir git lan buradan. Siktir git. İkinizi de geberteceğim lan. Geber. Geber lan. Geber. Geber. Allah sana, Allah sana, Allah sana. Yeter lan, olmuyorlar lan bunlar. Aa, baban öldü, yetim. Yetim kaldı. Et düştü ya, iğrenç eti düştü. Sinirden şimdi gebermek üzereyim ya. Bu nasıl bir yer? Ananı avradını burası. Ev lan burası. Dedi ya içeride tehlike var, elmas kılıç. Bunu yaradana vallahi Allah. Neyse. Nasıl çıkacağım şimdi? Zıpla. Eee nasıl çıkacağım? Korkuyorum. Sürpriz, benim adım Efe falan dedi ya. Anasını bunun avradını ya. Kapat kapat. Arkadaşlar salak salak maceralarla karşılaştım. Hepsini atıyorum. Lan elmas şey mi yaptım ya? Büyülü elmayı yanımda alacağım ama. Ya da almayayım ya ben. Diğer insanlar gibi hırsız falan değilim, tamam mı? Bir şey çalacağım. Lan at gitsin. Lan ben niye böyle sinirliyim ya? At. Bunu atacağım mı acaba? Atayım gitsin ya. Ya abi sinirimden gebereceğim. Yeter lan bana, yaradanım var ya, yaradanım var ya. Hepsini buraya koyacağım. Güzel macerayla karşılaştım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Bay bay.